Oğlum çok geç kaldım ben ya.
Oha atlasana lan.
Kanka kayıt açıyordum.
Bizim
Alt tabda kaldı. <laughs> Anlık.
Kaan kiliseyi ben alıyorum ya.
Yani kiliseyi bakalım.
Al dayı.
Boş olursa gireriz.
Adam var mı çok? Abi,
İlla olur.
Var birileri ya.
Çok az var bu arada Pochinki için.
bence de.
İki kişi gördüm sadece iki.
Var var daha var da. Aa harbi bir lan. Niye o kadar az? Ne diyor Batski? Adam bana yakın atladı. İki ev önüm.
Çatımızda adam mı var Baran? Acil kurtarma var burada.
Aa gizli bodrum anahtarı. Gizli bodrum anahtarı buldum. Allah için bulalım. Svol internetten baksana bir ya.
Kanka nasıl bulacağız onu amına koyayım?
İnternetten baksana bu map'te.
Kanka şu,
Erangel'de nerede?
<laughs> şu an çok şendi biliyor musun?
Red Dot var mı? Lan Baran biri indi.
Tamam geldim.
Helal saniye.
A K mi buldun sen cidden?
Bir de gidip lootluyoruz ya evet. Bir de gidip lootluyoruz
Ha.
Boş adamı mı lootluyorsunuz?
ya çocuk şimdi indi amına koyayım.
Pa pa- paraşütünü alırız belki.
He.
Oğlum sizin bu açlık halis.
Kanka tam olarak nerede?
Çıkar var burada. Silah almayan var mı?
M dört var ya.
Beyler.
Heh.
Tam olarak şurada. Ben gidiyorum. İşaretlediğim yerde.
Gel gidelim beraber gidelim.
Benle biri varsa gelsin.
Geliyorum
Ben de
Arabayla.
geliyorum.
geliyorum.
Efe gel.
Ama drop'u ben, e, loot'u ben alacağım beyler.
Niye
<laughs> Kusura bakma.
Aynen kanka.
amına koyayım?
Ben buldum çünkü anahtarı.
Sen benim sen benim pompalıyı görüyor musun?
Allah Allah. Kafana sıkıp almama engel olabilecek misin? Ay nasıl geleyim oraya?
O taraftan çatışma sesleri var yalnız.
Evet çatışma sesleri var.
Bekle motora geliyorum ben de.
Motor buldum ben.
Kanka motoru boş ver, dibindeyiz zaten. Ses yapmayalım. Çatışma sesi var oğlum.
Kanka yapalım ya ne olacak.
Bekle o zaman oğlum. <laughs>
Burası herhalde. Aynen.
Aha. Hadi bakalım.
Nasıl giriliyor buraya? Lan araba. Kanka buraya nasıl giriliyor?
Saniye mi?
Anahtar yok.
Çeki bakayım.
Bir şey ya...
Ananı sikeyim sen.
Bir dakika ölmemi engelleyin mi? Koruyun mu?
Tam olarak onu yapacaktım ben.
Nasıl? <laughs>
Elimde bak.
Nasıl oldu? Aa, kapı açılmıyor.
Önce ben girebilir miyim beyler?
Efe kapı açılmıyor Efe.
Efe? Aha.
Kanka
Adam da geliyor. Bak adam alacak her şeyi <laughs> çabuk.
Öldürelim mi adamı? Ananı sikebilir miyim?
tamam ben açtım.
O bende var zaten.
Yelek üçü çektim. Abi bu
Famas'ı aldım abi.
bunlar var bende ya zaten. Oo, bütün her şeyi oğlum şeyleri veriyor lan.
Oğlum ben hiçbir şey almadım. Mosin Ganat'ı verin lan bari.
Neyleri veriyor?
Ha.
Ananı sikeyim, bu neymiş böyle?
Kanka dedim size işte diyorum böyle bir şey yok diyorum size ama.
Ne verdi ki?
Kanka dikey mikey her şeyi dizmişler. Oo gel fight'e.
Her şey her şey.
O Famas'la bir iki squad temizlemen lazım ha.
Moruk.
Aa mavi çift telsizi buldum. Birini kaldıracağım sizi direkt ölürseniz.
Abi hiçbir şeyim yok amına koyayım ya.
Ölürseniz direkt kaldıracağım sizi beyler.
Gel çatışma var. Topla orayı. Bir yelek üç aldım çıktım.
Neyse.
Benim kadar hızlı olun abi.
Kanka sniper var mıydı sniper?
Aa kar var mı?
Mosin Ganat vardı kanka, onu da ben aldım.
Çatışmaya gitsek mi artık?
What
Oğlum boss.
What do you think about this room?
do you think about this room? Yellow.
Yellow.
Ben fight'a gidiyorum. Gelen var mı?
Ben gelirim.
Yanındayım dayı.
Bak ya gidip şey kamuflaja kadar almış Allah manyağı ya.
Abi Famas buldum da mermim yok kanka. M beş elli altım yok ya.
Atarım ben biraz.
Ve hiç yok. M dört var bir de.
Adamlar adamlar burada, duruyorum burada.
Evet evet dur artık ha.
Kaan acil beş elli altı.
Sikeyim.
Acil acil acil.
Al yetmiş tane daha daha tamam.
Nerede?
Arabanın arkası.
Oğlum çok yakın lan.
Oğlum niye görmüyoruz bu kadar yakın?
Kaan
Tam altımızda mı acaba? Dur bakayım. Yıktım bir.
Ulan Svol, ulan Svol.
Vurdum bir.
Bombalasana.
Kanka şu an kendimi heal'lıyorum ya.
nerede?
Bu tarz bir yerde. Hiçbir şey yokmuş oğlum. Bot muydu acaba amına?
Yok ya bakayım. A K'si var.
Hiçbir şey yok oğlum. Bu ne oğlum?
Bombayı biz mi atıyoruz ya?
Mavi mavi çift telsizi beni şu an fenalaştırdı ya reis. Güzel oldu.
Alan gelecek, gitmemiz lazım. Ananı sikeyim. Evet cidden botmuş bu arada.
Dedim oğlum çok kötülerdi amına.
Yoksa ölürdüm diye düşünüyorum. Ya da hakikaten kötüler.
Kanka alan alan A- alan.
O da olabilir.
Alo.
Ha, şurada bir araba var, ona koşuyorum.
Ben bizimkine koşuyorum.
Kanka bende şey var.
Ne?
Ee, acil kurtarma var. İster misin?
Ya boşver arabayla gidelim ama.
<clears throat> Ha gel gel. Acil kurtarma basalım.
Acil kurtarma mı yapıyorsunuz? Tam geliyorum.
Gel gel. Aynen. Kaan beklesene.
Yetişirim değil mi lan?
Yok yok Baran. Baran paraşütle ölmekten nefret ediyorum.
Ha gel. Gel.
Sen gel. Sen gel.
Come here guys, come here, come here, come here.
Come here guys. Come here. Come here. Come here. We are
Gaysını.
We are go to we are gonna go to zone.
we are gonna go to the...
Vallahi ezerim seni.
Lan gel.
Artık çok geç
Rahat oğlum. Uçuyoruz gidiyoruz.
Kaan enerji var mı fazla?
Yarramiye.
Yok mu?
Attım. Dört tane.
Eyvallah. Oha.
Ee,
Ha başkası.
kesinlikle başkası yoktur zaten.
Kanka bence
Helikopteri vurayım bakayım. <laughs>
bence çok safe bir yere.
Ananı sikeyim.
Patlatacak patlatacak ananı.
Lan.
Aptal oğlu aptal ya çocuk.
Korktum ha.
Korktum ortak. Biri tarıyor sandım.
Ben de.
Kanka bence ormana gidelim mi direkt? Ne diyorsun?
Olur. Oğlum
Ya da
İyi olur.
bende ne boost var bu arada?
tamam şuraya şuraya inelim. Kanka bende keskin nişancı dürbünü yok ama.
Nereye abi?
altı x var bende. Ama şeyde Mosin'den
Pardon dürbün var şey yok silah yok. M yirmi dört veya kar yok.
S K S var bende de.
Yeter.
Nereye gidiyoruz? Oraya mı? Ha.
Ha işaretli bir yere gel. Aa burada drop mu var lan?
Evet.
Nerede?
Önümüzde drop var amına koyayım.
Oğlum tam drop'a düştük ananı sikim şansa bak kanka.
O gaz.
Aa adam var adam var adam var adam var adam var adam var.
Bir zahmet. Neresinde?
Direkt önünde.
Kask güç alabilir miyim arkadaşlar?
Ya amınıza koyayım. Adamın ağzına atlamışım oğlum ben.
Öldürdüm adamı. Asist verdi ama anla.
Taso vurmuş. Oğlum adamın ağzına atlamışım amına koyayım ya.
Yok, bu acil kurtarmadan sıkılmadı bu çocuk. İlla birimizi öldürtecek amına koyayım.
Paso ben ölüyorum bir daha amına koyayım ya. Geçen de ben öldüm.
Lan oğlum herkes herkes yaşıyor.
Oğlum niye kask güç yok ya? Bak loot'a oturmuş bile kanka eleman.
Moruk daha ne istiyorsun amına koyayım ya.
A V M'm var rahat olun ya. A V M'm var.
A V M'si mi varmış? Amına koyayım ya.
He.
Kask güç çektim yalandan.
Moruk bana boost atsanıza ya. Sizde vardır.
Lan bir şey diyeceğim. Ha tamam.
Attım buraya iki tane.
Kask iki.
Kanka şu an loot'um o kadar iyi ki kamuflajım, A V M'm. Adam gösterin bana.
Bilin kaç?
Şimdi sen düşeni de almaya çalışıyorsun amına koyayım.
Her şeyim üç seviye. Her şeyim üç seviye.
Gel şu aşağıdaki evler doludur bence ya.
Oğlum drop düşmüyor muydu bu?
Ben artık kanka sekiz x'i olan varsa bana atsın.
Ha drop var bende.
altı atayım ya. A V M var.
altı var bende de. Anla ki.
Kaan'da sekiz var da suya.
Altı var bende.
Harbi mi?
Aha. Bu evler doludur
Kanka şu
Kanka
gibi ya.
loot'la bizi birinci yapamazsan gaysin amına koyayım abi.
bu oyunu kazanmazsak bize ayıp. Aynen. Aynen harbi game kanka.
<laughs>
Doğru söylüyorsun. Beyler evi temizlemeye temizliyorum evi.
Şimdi temizle bakalım. Ananı sikeyim. Kanka o eve kadar
Lan kaç go
Kaçın, go go
gider mi sen?
go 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 away go
go go away, go away, go
Ananı sikeyim.
away go away.
away. <laughs> Sorry.
Sorry.
Run away.
Run away.
Yapacağın iş sikeyim.
Sorry bro.
Sorry bro.
Ya ben bu takımdan uzaklaşayım kanka bence.
Ne zaman patlıyor bu? Sen patlatıyorsun.
Şimdi patlayacak.
Bayağı bir vuruyor ama.
Ananı sikeyim.
Vay amına.
Ben bir adam arayıp geliyorum.
<laughs> Manyağa bak.
Tamam eve gel. Svol eve gel.
Evdeyim evdeyim.
Ne burada?
Bak manyağa bak, korna çala çala gidiyor.
Ben eve girmiyorum abi. Şurada kamuflajım var ya. Burada yatacağım ben.
Takıl dayı.
Benim bir yerim var var ya.
Aa, nerede lan?
Nereye sıkıyor lan?
Bro, what are you doing?
Did you see someone?
Did you see some? Did you see someone?
Did you see someone?
Bizim adamı öldürüyorlar oğlum.
Oha ne vurdular la?
Oğlum ölüyor musunuz?
Yo yo ölmüyoruz da.
Adamın anasını sikiyorlar şu an.
Var. Bence biz de eve girelim.
Dayı evdeyim ben.
Benim yerim güzel. Size araba geliyor tarladan.
Efe sen misin lan? Ha.
Evet.
Her yer araba oğlum.
Kanka ben buraya loot boşalttım isteyen al.
Arabaya sıksak mı ya?
O Toros, kırmızı Toros'la sıkın onu. Ay kupeyse. Ama ben de
A V M'nin kurşunu boş harcamak istemiyorum.
Harcama oğlum ona zaten.
Çıkmadım o. Kanka onları ben bıraktım oraya. <laughs> Her şeyi aldı abi.
Harbi mi?
He.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Ananı s**eyim adamlar beyler.
Nerede lan?
Eve gelirken ufak bir tam
Enemies.
Başka araba da geldi ha.
karşımdalar. yetmiş beş. Bana smoke atın. Adamları sinirlendirdim motorla biraz.
Kanka o turuncu araba geliyor ha. Keşke sıkmasaydık ama.
Kanka adam kaçıyor.
Düştü bir.
Öldü o.
Ya bizim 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 eleman da öldü kanka.
Lan adam nerede? Bizim adam öldü. Bizim adam öldü.
Salak amına koyayım.
Yakında biri var ha, yakın.
Enemies.
Push öldü, push öldü.
Görmüyorum hiçbir şey. İşaret lazım.
Kanka dur, şu an yukarı çıkıp cam basmam lazım.
Kanka yakın yakın yakın.
Bizim çocuk nerenin yakını? Evin önü mü arkası?
Yak, yere yaktım yere yaktım.
Boost lazım, Signium var mı?
Ah. Amına koyayım sana çalışıyorum bugün.
Wait.
Wait, wait.
Evet.
I I'll kill.
Çocuğu kaldırsana F varsa.
Birini daha öldürdüm, birini daha öldürdüm.
Ha, benim düşürdüğüm galiba.
Kanka çocuğu kaldıramıyorum. Siz kaldırın.
Bir dakika, yolun ilerisinde adam var.
Canım yok.
Öldürdüm.
Al.
<laughs> Svol çocuğu taşı Svol çocuğu taşıyor amına koyayım.
Smoke.
Yarramayız.
O benim lan o.
Ha sen misin? Seni alırım lan.
Ha sen mi?
Taso ölmedi mi oğlum?
Ha pardon sen mi?
Lan yok, tasoyu taşıdım.
dokuz kalmış. beş dördü biziz.
Kanka ben bu oyunda birinci yapacağım sizi, rahat ol.
Kaç vurdun oğlum sen?
Yarram kaç vurdun? Ne, neyin havası bu?
üç vur. iki vurdum, üç asistim var kanka.
E, ben de üç vurdum oğlum.
Bende de beş kill var. Ne, ne oluyor yani?
Burada sağlam drop var ha.
<laughs> Zor.
İstiyorsanız.
Kanka drop artık salsak mı ya?
Adam.
Bu arada ölürseniz sizi geri çağırabiliyorum ha. Nerede abi işaret?
altı olduk temiz.
Kask lazım bana ha. Kaskım yarra yemiş.
Ben alana gidiyorum arkadaşlar.
Oğlum bizi de alaydın lan.
Lan adam var burada, adam var.
Ananı adam.
Nerede?
Kanka A V M ile tek yemiyor.
Düştü.
Öldü öldü.
Baran yardım. Sana sıkanı öldürdüm de bana sıkıyorlar.
Biri daha sıkıyor bana, biri daha sıkıyor. Geldim.
Mushroom'dan mı sıkıyor acaba?
Dayı şuradan bir yerden sıkıyor ya.
Ölüyorum.
Ölüyoruz.
Ölüyorum. Anamı sikiyor benim şu an.
Gel araba araba.
Çocuğu.
Bek bekle bu boost'umu fullleyeyim gidelim.
Beyler arkamız geldi, arkamız geldi.
Boost'umu fullüyorum gidelim.
Dayı çok kötü yerde kaldık ha.
Vurdum, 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 vurdum. Abi niye ben öldüremiyorum tekte ya?
Sen biraz weaksin kanka.
Bindi mi herkes?
<laughs>
Efi ne, bin, neyi bekliyor kanka? Bırakmamı mı istiyor kendisini?
Adam var çünkü, ona sıkıyordu.
Bura kırılmıyor mu?
Kanka beş elli altı lazım bana.
Hı?
otuz beş mermi var.
beş yüz kırk altı tane var, atarım.
Kırılmıyor.
Oha.
Valla.
Kolumuz adam kaynıyor. Şu tepeyi alayım. Aa ezdim.
Ananı sikeyim.
Ezemedim.
Of. Ne sprey attım ananı sikeyim.
Çocuk nereden sıkıyor?
Mushroom da değil mi?
Mushroom'dan.
Oy! Oy!
Amına koyayım. Ben vurmuştum ya. Ben ona pushluyorum. <laughs>
Aha beş elli altı lootladım tamam. Kanka ne yaptım? Ananı sikeyim çok iyiydi.
Bakın neredeler ya?
Nerede dayı?
Bilmiyorum, biri sıkıyor da göremiyorum.
Buralardan bir yerden sıkıyor bu arada.
Aha.
Oyun alanına öldüm.
Kolaydı lan.
Mal amına koyayım.
Gel.